Agar Agar E406 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Agar Agar E406'nın sıcaklık stabilitesi nasıldır? Agar agar 85 ile 95 derece arasında tamamen çözünür. Ürün sıcak çözünürlük gerektiren proseslere uyum sağlayacak kararlılıktadır. Jel oluşum sıcaklığı yaklaşık 35 ile 40 derece seviyesindedir. Bu değer jelatinden çok daha yüksektir. Bu yüksek jel erime sıcaklığı ürünü sıcak servislerde dahi stabil kılar. Üretim sırasında termal şoklardan etkilenmez, pastörizasyon ve sterilizasyon koşullarına dayanabilir. Termal bozulma riski son derece düşüktür. Uzun süre yüksek sıcaklıkta tutulduğunda minimal bozulma gözlenir. Polimer yapısı kararlıdır. Dondurulmuş ürünlerde proses sonrası jel geri kazanılabilir. Donma çözülme döngülerine orta düzeyde dayanıklıdır. Termal stabilitesi nedeniyle şekerleme üretiminde özel bir avantaj sağlar, yüksek proses sıcaklıklarında moleküler çözülme gerçekleşmez. Jel çözünme döngüsü tersine çevrilebilir. Bu özellik tekrar işlenebilirlik sağlar. Termal stabilite jel gücünü nispeten az etkiler. Ürün sertlik ve kopma dayanımı süreç sonunda korunur. Sıcaklık dalgalanmalarının olduğu üretim hatlarında performans kaybı minimaldir. Proses güvenliği açısından tercih sebebidir. Agar Agar E406 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.